Ah Efnan, ah! Gitmeyeydin de ah Efnan, ah!
Ah ah, o yerlerin dili olsa da konuşsa.
Sen de bir sussan ya.
Azime.
Ay!
Bu ne? Bu ne? Hı? Bu ne?
Aa! Benim onu günlerdir aradığım çorap. Bak sen ya, bak sen ya. Cemo al şunu ya, pis kokuşmuş çorabını.
Nigar Hanım, çok teşekkür ediyorum.
Ay uzaktaki, uzaktaki. Ay bu evde kabuklu yumurta bile yenmez. Şu pisliğe bak. Her taraf kırık dökük pislik içinde.
Ay neresi kırık dökük? Neresi kırık dökük ya? Ya daha Efnan burayı tertemiz etti, öyle terk etti gitti.
Efnan burayı terk mi etti?
Ya Cemo ya bir dikkat et ya, bunun eli tutmaz hanımım, hiç tutmaz.
Efnan burayı terk mi etti?
He, terk etti ama gelecek. Zaten biz burayı temizliyorduk çünkü Aziz Bey'im emir verdi, dedi ki evi temizleyin dedi. Gelin gelecek ya.
Gelin mi gelecek?
He.
He, siz onun için gelmediniz mi buraya?
Yo.
Bu kadar evinizin eşyasını taşıdınız boşuna mı?
Sana ne Azime? Sana ne? Kim geliyor gelin?
Azime abla, Cem abi.
Gelin geldi.
Hoş gelmişsiniz. Nigar hala Hanım.
Hoş bulduk.
Verin elinizi öpeyim ben.
Efnan duyduklarım doğru mu? Aziz seninle mi evleniyor?
He. Evleneceğiz inşallah. Allah nasip ederse.
Ay bu Aziz kendi başına iş yapıyor kimseye sormadan. Nasıl olacak bu iş? Ha? Bu ev böyle kırık dökük, leş gibi eski püskü. Gerçi senin de evden kalır yanı yok ya. Enkaz.
He?
Yok bir şey. Neyse. Hadi biz seninle beraber gidelim şimdi. Gel.
Nereye gideceğiz?
Nereye gideceğiz? Aziz'in yanına gideceğiz. Aziz'le bir konuşalım bakalım. Planı nedir? Ne düşünüyor?
Dikkat edin.
Ay! Ayağım kayacak.
Dikkat edin.
Hemen temizle burayı Azime. Tövbe yarabbim tövbe. Hah. Hadi gel çabuk gidelim.
Gidişin olur, dönüşün olmaz inşallah.
Demek kız öyle. Ben seviyorum bu halayı biliyor musun? İyi kalpli kadın.
Gerçekten.
Eyvallah.
Azime.
Yarabbi ya.
Hasbelkader evi terk etmeseydim hiçbir şeyden haberim olmayacaktı Efnan.
Şimdi kesin evi terk ettiniz yani.
Ne yapsaydım? Olanları gördün işte. Aslında benim kardeşim böyle bir insan değildi. Ama o Handan cadısı Galip'i yoldan çıkardı. Adem, Aziz'in atölyesinde ne işi var?
Bilmem ki.
Hadi gidelim.
Aziz Bey, malları sayacaktık ya, elimizde ne var ne yok diye.
Şimdi değil. Benim bir doktor Muhittin'e uğramam lazım. Dönünce. Halacığım neredesin sen?
Aziz.
Evi terk etmiş dediler.
Evet, terk ettim Aziz. Galip'le birbirimize girdik çocuğum. Bir müddet sende kalabilir miyim? Yersiz yursuz kaldım.
Ne demek halacığım? Başımın üstünde yerim var.
Sağ ol. Gelsene. Aziz, duyduklarım doğru mu? Evlenecekmişsin diye.
Evet doğru.
Gene mecbur mu kaldın ondan mı?
Hayır hala. O bana bu dünyada en çok uyacak kişi.
Aziz senin gözüne mil mi çektiler ha? Kör mü oldu gözlerin? Çocuğum, koskoca Payidar ailesine bunu mu layık görüyorsun?
O bize kendini layık gördü ya. Ben şükrediyorum ona. Sen kabuğuna bakıyorsun. İçindeki cevheri göremiyorsun.
Sen gördün yani Cevher'i.
Gördüm. Efnan bir pırlanta. Onunla evleneceğim.
Madem öyle düşünüyorsun. Tamam. O halde ben hazırlıklara başlayayım.
Lüzum yok hala. Hiçbir şey yapma. Evleneceğiz işte.
Olur mu öyle şey? Ben bütün hayatım boyunca senin düğününü yapmayı hayal ettim. Öyle kimsesiz gibi olur mu? Bir nişan yaparız. Hem o genç kız. O şimdi böyle bunları ister. İçinde kalır sonra ukde olur.
Haklısın. Tamam yapalım. Ama bak büyütme işi. Kendi aramızda. Efnan'ın gönlü olsun.
Tamam. Sen bana bırak. Bu işleri bana emanet et.
Sağ ol halam.
Kara kuzum benim. Bir tanecik. Efnan. Gelin kızım. Sen artık bendesin. Hadi gidelim.
Nereye?
Nişan çarşısına. Hadi. Hadi gel. Aziz görüşürüz.
Cemo gel benimle.
Beyim kolay gelsin.
Terziyi çağırdık. Eşyaları da aldık. Başka?
Nigar hala Hanım, Aziz kesin nişanı yaparız dedi değil mi?
Öyle dedi. Kızın içinde kalmasın dedi. Ama seni biraz toparlamamız lazım.
Nasıl yani?
Söylemesi zor tabii. Hani böyle pek bir ürperek geziyorsun. <laughs> Saçlar böyle saçak saçak, pek bir perişan. Yani <laughs> canım <clears throat> Feyyaz Efendi. Bak sana peşin peşin bütün parayı veriyorum. Al say. Eşyaların hepsi biz gitmeden evde olacak. Ona göre sana güveniyorum.
Siz hiç merak etmeyin Nigar Hanım. Bizde söz bir kere çıkar ağızdan.
Tamam, teşekkür ederim. Cemo, Cemo kalk. Tembel. Niye geldin buraya sen ha? Tembel. Eşyaları aldım. Biz gitmeden önce hepsi eve varmış olacak. Mukayyet ol, tamam mı? Azime'ye de söyle, biz gelmeden toparla oraları.
Aziz Bey eşyaları görünce ne kadar sevinecek kim bilir.
Sevinecek tabii. Hadi çok işimiz var daha. Daha düğün.
Oo. Nigar Hanım bu ne acele böyle? Daha sabah gittiniz. Keşke biraz istirahat etseydiniz. Hurdacı alışverişe mi geldiniz yoksa?
Sana ne Handan? Sana izahat verecek değiliz.
Hemen celallenmeyin lütfen. Bir şey demedim. Ben de evin eski eşyalarını değiştirecektim. Baştan aşağı. İhtiyaç sahiplerine dağıtacağım eski eşyaları. Bilseydim size gönderirdim.
Aziz'in parasıyla bize hava mı atıyorsun Handan? Ha? Ayol bir avuç çökelek gördüm diye kendini mandıra sanma. Aziz ihtiyaç sahibi falan değil. Mandırası olan Aziz. Sense bir avuç çökelek sahibisin o kadar.
Tabii Aziz'in ihtiyaç sahibi olmadığı sizin hurdacılarda gezmenizden belli. Nigar.
Unutma Handan. Yetim hakkı üstünde duruyorsun. Bugün yediğin hurmalar yarın bir tarafını tırmalar. Hadi bakalım iyi günler. Gel gelinim. Düğün çarşısı yapalım biz.
Gelin mi dediniz Nigar Hanım?
Haberin yok mu Aslan? Aziz'le Efnan evleniyor. Çok işimiz var. Düğün çarşısına çıktık. Hadi gel.
Şuradaki yemeliler çok güzel değil mi?
Bak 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 bak.
Tam Azizlik bir hareket. Tam layığını bulmuş.
Getir babacığım. Koy onu şuraya. Ha. Bir de sehpayı da getir oraya. Sen yat. Yat sen aşağı. Yat aşağı, yat aşağı. Ömrün yat aşağı. Bak bak ha öyle koy.
Bak, şu perdenin güzelliğine bak.
Sonra buraya bir sehpaya getir. Ha. Be ama ay.
Taze mezarın bayat ölüleri. Kalkın da bir el verin, yardım edin adamlara. Böyle yan gelip yatıyorsunuz.
He ediyoruz işte, daha ne edelim? Koy babacığım buraya. Ha aferin. Hı.
Dikkat edin, kırmayın bir şeyi.
Sen yardım edeyim.
Ay çok yoruldum Efnan, ayaklarım şişti.
Ben ömrümde hayatımda bu kadar güzel eşyalar görmedim.
Sen bu eşyaları eskiden görecektin. Ama andım olsun. Eskisi gibi yapacağım hepsini. Ah Süreyya Hanımcığım, hoş geldiniz. Hoş geldin. Kusura bakma.
Pek bir güzel oldu elbise.
Seni buraya kadar yorduk ama.
Estağfurullah Nigar Hanım. Bütün beğendiklerinizi getirdim. Birkaç elbise getirdim küçük hanıma.
Çok teşekkürler. De küçük Efnan, gel bakayım yanıma çocuğum, gel. Ne o öyle? Yeni doğmuş oğlak gibi koşturuyorsun öyle. Ha? Gel sen şu kumaşlara bak, elbiselere bak. Geç, geç şöyle. Aman da aman, ne marifetler, ne marifetler. Hadi bakalım. Görüyor musun? Hepsi birbirinden güzel.
Çok güzeller.
Nişan için uygun bir şey var mı? Nişan elbiseni seç buradan.
Beğendiğiniz bir model var mı küçük hanım?
Hem yeşil olan olsun, hem Muradımın rengi.
Tamam, yeşili ayırıyoruz o zaman nişan için. Birkaç tane de günlük bir şeyler seç.
Ama bu ne kadar?
30 frank.
Abo, tövbe almam ben bunu. Bir fıstana verilir mi o kadar para? Yazık günah.
Ha 30 frank olur mu ya? 30 franka bir tane koyun alınır, bir sürü erzak alınır, bir haftada yemek yenir.
He?
Allah Allah, olmaz.
Efnancığım, sen parasını düşünmesen ha? Sadece beğensen, seçsen. Hadi.
Ana, bu da pek güzelmiş ha. Çiçekli çiçekli, renkli renkli.
Bu kaç frank?
O elbise 10 frank. Diğerleri kadar kaliteli değildir.
Ben bunu pek bir beğendim. Böyle çiçekli çiçekli, renkli renkli. Hem ne fark eder ki? Ha o kumaş, ha bu kumaş. Ne olmuş yani? Vallahi ben bunu çok beğendim.
Ay, fakirlik iliklerine işlemiş bunu, yazık. Efnan, bu sence giyilir mi ha?
He, olmaz mı?
Arzu ederseniz diğer getirdiklerime de bakalım.
Bunlar ipekli geceliklerimiz.
Cemo, ipekli gecelik dışarı çık bakayım sen.
Keşke o geceliği sen giysen Azime.
Cemo dışarı çık, ipekli gecelik diyorum.
Sonra bu terlikler.
Ana!
İzdivaç yapanların son zamanlarda en çok tercih ettiklerinden.
Ömrümde hayatımda ilk defa böyle terlik gördüm he. Baksana şuna.
Kız baksana.
Bak bak dokun dokun. Ana! Şuna bak hele. Kara indiba gibi bak.
Ay bak tüylü tüylü baksana.
Oyuncağı çevirdi. Ay çocuk.
Denemek ister misin?
Ha deneyim mi ben?
Haydi dene.
Vallahi hep tüy oldu. He deniyorum o zaman.
He dene dene. Ay kız öyle çorapla giyilir mi oyun çoraplar?
He nasıl giyeyim?
Kız öyle olur mu ya?
Bakayım.
Kız öyle yürünmez. Ben sana öğretirim. Ben sana öğretirim nasıl yürüyeceğini. Ay. Ama çok güzel.
Aa bunlar da birazcık rahatsız he.
Yürü bakayım. Kız çok güzel oldu ha.
Çok güzel he. Ay zor ama he.
<laughs> Zor.
Çok rahatsız.
Çoraptandır.